İnsan babasından ziyade zamana benzer. Hüsrandayız. Parmaklarımızdan aktıkça belleğin azmi eriyen zaman. Ne söyler amorfik insan yüzü hazcı arkadaşına bakarak? Sıcaktan sünmüş iğrenç kokulu kamember peynirin ile ne demek istersin bilemem. Anladığım o ki sen de yakalamışsın. Zamanı tutamadığını avuçlarınla görüyorsun ayrıca. Aynı yerden sokulduğumuzda çoğu kez hüsrandayız Salvador. Hüsrandayız. İhtiyaç olduğunda öpemediğimiz alınların, topukların yüzünden. Hicr'de yumuşacık topuklarımız, alınlarımız şazirvanda nefes alıyor yalnız. Sular akıyor yaş günlerimiz gibi. Anlaşılmadan kadri. Simyacı da hemencecik anlardı, camit olsaydı zaman. Duymasaydın nereden çözecektin saniyenin gizemini? İşittin çarşıda buz satıcısının bağırtısını. Neydi çığırdığın saki, bir daha çığır. Sermayesi her an eriyen buzata acıyın. Her nefesiniz biraz daha akıcı toprağa. Sıcak üfürdüğünüzde eritiyor nefesler buz gibi anı. Şakacı cehenneme sıcak bir ortam diyor. Geri dönüşü zor bir talihsizlik. Fakat lahza kayıp giden yıldız, zaman Merkür'den akan katı şelaleler olsa dünyamıza, su yine seyyal, elimizin hararetinden, elimizde olmadan buzlarımız su oluyor avuçlarımızda. Kurtaramıyoruz düşen çığdan bir kar tanesini. Hüsrandayız, içimiz buz gibi soğuk. Yemin olsun asra, fecri gösteren akrebi tutamıyoruz. Herkes şaşkın. Zihinlerden yağıyor sualler. Sandığımızdan daha hızlı geliyor akşam. Sular seller gibi akıyor ömür sokaklarımızdan. Kaim olmuyor ki yelkovan. En kıymetli safirler uçup gidiyor mücevher sandığımızdan. Hüsrandayız Ümmülaşey, hüsrandayız. Durdurulabilirse saat, neden olmasın işret ve keyif? Kaşkariko içinde kız suretlerine nazar. Dirençsizdir zaman, erir.
Ağzında gizli okuduğun bir tılsım mı? Neyin var? Alkış zamanı, tılsım da neyin nesi? Beş nişanlı kağıtlar, biletler, bunlar da nedir? Bu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım? Yırt bunları dedi Eros görünümlü iblis. Rad gibi bir ses geldi göklerden. Sakın aldanma entrikacıya. Bak, arkanda bileylenmiş aslan pençeleri, önünde dar ağacın ve üstünde asılı ecel. Kaldır bunları nabzın üzerinden. Yoksa sus be hey sersem. Hızır gibi sesler var, onları dinleyelim. Kuyulara düşmeden tutsunlar elimizden. Bulunduğun andır servet. Bir anda kurtar bizi. İkramı geniş olan, bitiyor ömür yakutumuz. Elimizde olmadan hüsrandayız. Hüsrandayız Yanyalı. Su akarken dolmadı testilerimiz. Sabrı tavsiye etmek için geç kaldık mı sence de? Asr parmaklarla avlansa keşke. Kar, yağmur, bahar, güneş, ömür ve yaş kayıyor ellerimizden. Nikaplardan geçip zamanı öldürmeye değil, yaşatmak için gel, Hakk'a gidelim. Zamanın sahibini doyarak seyredelim. Zaman adeta fetret denmeye seza. Nasıl karanlık her yer. Eskiden zamanı kurtarıcı 10 el varsa şimdi bire düşmüş Zeynel Abidin. Zamanın en büyük tehlikesi, "Nazam nerelerdesin" sesleri içinde zedelenmesidir kalplerin. Zaman sensin ey vahşi kadın. Vaktin marazı yarını görmeyen gözler. Kör sezişlerin hükmüyle söylenen bir söz. Daha da acı olanı bir dirhem şu anki zehirli lezzeti yarınki tonlarca duru zevke tercih etmektir.
Hocam bu arada